Merhabalar, ben Doktor Hamid Aydın, Estet İstanbul Tıp Merkezi'nden size sesleniyorum. Son dönemlerde özellikle genç hastalarda saç ekimi için müracaat ettiklerinde donör bölge dediğimiz kulak üstleri ve iki kulak arasındaki bölgede inanılmaz derecede zayıf saçlarla karşılaşıyorum. Normal koşullarda saçın kendine göre bir hiyerarşisi var, sıklık hiyerarşisi var ve saçın iki kulak arasındaki arka bölgede sıklığının bir, birinci derecede çok sık, kulak üstlerinde ikinci derecede çok sık, öndeki yarım ay dediğimiz bölümde üç, üçüncü dereceden sıklık ve tepe bölgesi de dördüncü dereceden, yani en zayıf yer olması gerekirken önler, tepe bölgesi, kulak üstleri ve ense bölgesinde neredeyse homojen, hatta bazı zamanlarda kulak üstleri ve iki kulak arasındaki bölgede daha zayıf saçlarla karşılaşıyoruz. Bu asla olmaması gereken bir durumdur. Çoğunlukla bu durum özellikle dediğim gibi genç erkek hastalarda çok fazla karşıma çıkıyor. Çoğunlukla suplementasyon gerektiren ciddi anlamda bazı mikrobesinlerin eksikliği ile bu tablonun daha fazla sıklıkla karşıma çıktığını söyleyebilirim size. Bu hastalara ne yapıyorum? Öncelikle her şeyden önce bir e, kan tablosunu görmek için istediğim bazı tahliller var. Hatta bazen bazı hormon seviyeleri konusunda endişeye kapıldığımız zaman başka uzman arkadaşlara göndererek orada alması gereken bir takım tedavilerin devreye girmesini sağlıyorum. Çoğu hastada tiroidle ilgili, androjenlerle ilgili sıkıntılar görüyorum. Çoğu hastanın e, kullandığı ilaçlar sebebi ile bu durumlarla çok fazla karşılaştığına tanık oluyorum. Çoğunun temelinde çok ciddi beslenme problemleri, sorunları olduğunu görüyorum. Bunun sadece sağlıklı gıda yiyip yememekle değil, o gıdayı boğazdan içeri soktuktan sonra onun emilimiyle ilgili, vücuttan atılımıyla ilgili mekanizmaların herhangi bir aşamasında veya birçok aşamasında problem olmasından da kaynaklandığına tanık oluyorum. Hasılı böyle bir hastayla karşılaştığım zaman bu saç dökülme hastasını tedavi etmek konusunda açıkçası daha zorlu ama çözümsüz olmayan bir tedavi planı öngörmek gerekiyor. Yani normal bir saç dökülme hastasına göre örneğin saç dökülmesiyle ilgili hemen bir takım iğneli işlemler, bazı saça sürülen majistraller, ağızdan alınan supplementlerle bir tedavi planı çıkarılabilirken burada sebebe dönük çok ciddi bir araştırma yapmak icap ediyor. Özellikle hormonları ilgilendiren, özellikle mikrobesin eksikliklerini veya fazlalıklarını ilgilendiren veya yanlış özellikle multivitamin kullanımıyla ilişkilendirilebilecek olan bir problemler yığınıyla karşılaşıyoruz. Ve hemen hemen tamamında, bakın hemen hemen tamamında bağırsakların emilimiyle ilgili, kabızlıkla ilgili, ishalle ilgili, distansiyonla ilgili, karnın gerginliği ve şişliği ve gazı ile ilgili birçok problemle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla siz siz olun, kulaklarınızın üstünde veya iki kulak arasındaki ense bölgesinde seyrekleşen saçlar ile karakterize bir saç dökülmeniz varsa bunu normal bir saç dökülmesine göre çok daha fazla ciddiye alın ve bir an önce bir doktor muayenesine gidin diye tavsiyede bulunuyorum.
Bunun nasıl çözüm bulacağı ile ilgili husus ayrı bir videonun konusu. Böyle bir hasta geldi. Biz bununla ilgili e, tam e, bir sebebe dönük bir takım araştırmalar yapıyoruz ama bunu nasıl tedavi ediyoruz? O bambaşka ve daha detaylı bir videonun konusu. Ama burada sadece sizi bu tarzda bir dökülmeniz varsa bu tarzdaki bir saç dökülmesinin sizi saç ekimi yaptırma şansından da alıkoyduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü kökleri zaten buradan alacağız ve bu bölgeden alacağız. Eğer orada yeterince kök yoksa siz saç ekimi de isteseniz size saç ekimi yapılamaz. Dolayısıyla öncelikle sizin varsayalım ki saç ekimine ihtiyacınız var. Bir kere her şeyden önce sizin saçlı derinizin saç ekimine hazır hale getirilmesi, olgunlaştırılması, geliştirilmesi, saçlı derinin kalınlaştırılması, damarlanma yapısının artırılması gibi birçok hususun aydınlatılması ve çözülmesi icap ediyor. Dediğim gibi bu yani tedavinin ne olacağı ile ilgili videoyu başka bir zamana bırakalım. Hepinize geçmiş olsun.